E harfi. E, beş sayısının karşılığıdır. İsminin ilk harfi E olanlar yüksek bir zihin gücü ve kültür zenginliğine sahiptir. E harfi ismin başında olduğunda müzik ve konuşma yeteneği kazandırır. Bu kişiler genellikle özgürlüğüne düşkün, sıcakkanlı, sevgi dolu ve merhametli kişilerdir. Aynı zamanda hızlı düşünen, gözlemci, zeki ve çok yönlüdürler. Bu kişiler genellikle eğlencelidir ve birçok konuda etkili iletişim kurabilirler. Çok yönlü bir enerjileri vardır. Dikkatleri zaman zaman dağılabilir. Çünkü yapılacak çok fazla eğlenceli şey vardır. İsminin ilk harfi E olan kişi oldukça esnek bir kişiliğe sahiptir. Değişiklik yapmak ve şartları kabul etmek onlar için kolaydır. Her zaman heyecan arar, bazen de risk alırlar. Birçok şeyi yapabilme yeteneğine sahiptirler. Çok yaratıcıdırlar ve çoğu zaman sıra dışı düşünme biçimleriyle karmaşık sorunları bile kolaylıkla çözebilirler. İsminin içinde E harfi olan kişiler, konuşmaya dayalı bütün meslek dallarında başarılı olurlar. İsminizde birden fazla E harfi varsa, bütün sanat dallarında ve tüm alanlarda başarılı ve aranan kimseler olursunuz. Bu harfin olumsuz yönü, bazen tutarsız davranıp güvenilmez olabilir, bazen de ciddiyetsiz davranabilirler.